Arkadaşlar, benim adım Evin Evin Akan. E, Mard- Mardinliyim. İstanbul'da yaşıyorum. Bu kanalı yeni kurdum. Eğer on bin like geçerse bir video daha hazırlamayı düşünüyorum. Bugün benim ablamın doğum günü. Ona bir tane e, süs yapmak istiyorum. Pasta süsü. İşte gördüğünüz gibi ben ablamın ismini yazdım. Ablam adı Melisa. on beş yaşına gidiyor. Gerekenleri söyleyeyim. E, iki tane mukavva, mor, kırmızı. Bir tane makas, üç beş tane de kürdan ve bir kalem. Ben çizdim ama e, siz isterseniz videodan önce çizebilirsiniz. Şimdi hemen kesmeye başlayalım. İşte kestim, kestim. Şimdi bunu kürdanlara batıracağız.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime.
Kürdanlar. İşte
Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmadan düşmesin yaş gözüme.
böyle. Ben şimdi e, ne yapmak istiyorum? Neyi?
Şimdi ben neredeyim, sen nerede?
Şunları deleceksiniz kürdanları. Kürdanları deleceksiniz.
Dışarıda kar yağıyor, benim içime yağmur.
Ben isteseniz şey yapacaksınız.
Ağlama göz bebeğim, biraz daha dur.
Kesinlikle. Şimdi videoyu bir saniye durdurabilirim.
Yüreğime basa basa içimden yar gidiyor.
Ve işte kürdanları taktım.
Ağlama iki gözüm, biraz daha dur.
İsterseniz bir de sanırım ben size gösterebilirim. Bakın.
Ay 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 yanıyor ömrüm.
Çok basitti. Gördüğünüz gibi çok kolay bir video oldu. Eğer kanalıma abone olursanız e, çok sevinirim. Like da atarsanız çok sevinirim.
Ay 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 yanıyor ömrüm.
Hepinize like, like atanlara, abone olanlara kesinlikle üç tane kalp atacağım. üç tane yıldız. Görüşürüz.